AK Parti Baklan Belediyesi Başkan Adayı Yusuf Gülsever, Baklan'a bağlı köyleri dolaşarak sorunları dinledi. 30 Mart yerel seçimler için çalışmalarını aralıksız olarak sürdüren AK Parti Baklan Belediyesi Başkan Adayı Yusuf Gülsever, Baklan'a bağlı köyleri gezdi. Gezilerin verimli geçtiğini belirten Gülsever, çalışmalarını Pamukkale ve ART TV ekranlarına anlattı.
Valla çalışmalar gayet güzel gidiyor. Vatandaşlarımızla birebir kendilerine olmak, onlarla onların duygularını, taleplerini almak, onların duygularına tercüman olmak güzel bir olay. Bugün Baklan İlçe Teşkilatımızla beraber sabah işte Çataloba, Boğaziçi, Baklan, İcikli Konak'ta bu toplantılarımızı yaptık. Onların taleplerini aldık. Biz onlara hangi hizmetleri getireceğiz, mevcut durumlar nedir, neyi yaparsak onlar için daha faydalı olur. Bunları kendileriyle paylaştık, paylaşıyoruz. Güzel bir ilgi var. Yani gönülden, yürekten kucaklıyorlar. Bizleri bağrına basıyorlar. Bu çalışma bu şekilde devam ediyor yani. Tabii Nihat Bey milletvekilimizin yani fevkalade önemli bir bakanlıkla onurlandırılması, Denizli'nin onurlandırılması, kendisine bu görevin tevdi edilmesinden sonra zaten Deniz'de çıta biraz daha yükseldi, beklentiler yükseldi. Sağ olsun bakanımız, hemen hemen izliyorsunuz siz de başbakanımızla beraber gerek işte yurt dışı gerekse Ankara'da yoğun bir tempoda ama bunun yanında hafta sonları da fırsat buldukça Denizli'ye kendini atıyor, Denizli'ye geliyor.